Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Bugün Mira kuaför olacak. Meryem'e makyaj yapacağız.
Evet.
Tamam mı Mira? Hazır mısın Mira?
Bunlar da erkek mi?
Evet. Tamam mı? Hadi başlayalım mı? Bakalım neler varmış. Allık var, far var. Ee, bu neydi? Pudra var. Rimelimiz var, rujumuz var ve fırçalarımız var. Mira başlayalım. Hadi.
Ay çok heyecanlıyım.
Hadi ablaya makyaj yap Mira.
Önce bundan başlayacağız.
Aç bakayım kapağını.
Bir de ben açayım mı abla? Yok yok.
O fırçayı kullanma, bunu kullan. Bu çok güzel böyle yanaklarına, yanaklarına süreceğiz.
Hayır hayır ya buna.
Bu güzel. Ha, evet o küçük gerçi, sana daha iyi. Yanaklarına sürüyoruz onu, tamam mı? Evet.
Böyle biraz daha bastır hiç olmaz ya.
Yanak, diğer yanağına da yap. Evet oldu oldu. Sür. Devam et Mira.
Ya ne yapıyor? Tamam tamam.
Hadi sür yanaklarına. Diğer yanağına da. Kızım sadece yanağına. <laughs> Sadece yanağına. <laughs> Sen hiç iyi bir kuaför değilsin ama bu ne? Diğer yanak. Diğer yanak hani Mira? Mira yavaş davransana biraz, kızı acıtıyorsun. Miroş. Güzel yapar mısın lütfen? Hadi. Diğer yanağına da yap. Hadi bakalım. Şimdi bunu süreceksin.
Oldu.
Onu da aç bakayım.
Ben de bunu koyayım. Bunu koyayım.
Bunu gözünün arkasına sürüyorsun, tamam mı kızım?
Tamam.
Bu fırçayla.
Tamam.
Ama güzel yap, tamam mı? Bakalım ne kadar güzel yapabiliyorsun.
Böyle deli deli yapma Mira böyle.
Acıtırsın ablayı yoksa.
Evet.
Al, al bunları yap hadi kızım.
Ne?
Hangi rengi istiyorsun Meryem?
Hmm, pembe. Evet.
Pembeyi sür. Annem çok yavaş sür, gözünü acıtmayalım. Meryem kapat gözünü. Mira sür bakayım kızım. Evet çok güzel sürüyorsun. Aferin sana.
Buraya.
Yok, gayet güzel sürüyorsun. Diğer gözüne de sür. Evet evet çok güzel. Tamam. Evet. Şimdi kapat onu. O yeterli. Şimdi bir ablaya ruj da sür. Ben kızıma açayım. Heh.
Evet.
Ablaya sür bakayım ruju da.
Nereye?
Dudaklara. <laughs>
Kirleniyor mu?
Diğer dudağına da sür.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır tamam. Mira tamam. Bakayım ablan güzel oldu mu?
Ben bundan başladım.
Aa, o yok. O çok e, kötü oluyor. Sen onu sürme.
Ben buna.
Onu da sürdük. Bundan biraz daha diğer yanağına sür. Bir tane yanağında çok var.
Ben bunu kendime süreyim mi?
Mira sürsün sonra sen sür.
O zaman bundan başlayalım.
Aa, onu sürmedik.
Bu ne?
Bu da fondöten gibi bir şey. Yüzü beyazlatıyor, temizliyor.
Hiç anlayamadım. Ben açayım mı?
Hı hı. Şöyle aç kapağına bakayım. Hı.
Bu da mı?
<laughs> Mira onu zaten pamuğu var. Onunla sürüyorsun.
Nasıl? Mira bak böyle tutuyorsun.
Yanağına. Böyle yanağını sürüyorsun.
Böyle.
Yanağını sür. <laughs> Meryem biliyorsun aynı palyaçolara benzedi.
Nasıl bir haber ya? <laughs>
<laughs> Tamam, güzel oldu bence. Tamam. Aferin Mira, ellerine sağlık. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın yapın. Meryem ne oldu? Meryem şok yaşıyor şu an. Herkese bay bay. Yarın görüşürüz.
Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın.